Selamünaleyküm, hayırlı Ramazanlar. Bugün yirmi dört Ramazan iki bin yirmi bir Mayıs ayının e, altıncı günü. E, gördüğünüz gibi biz Taze Ümit denen bu yeni kurulacak e, köye geldik. Burası e, Güney Türkistan, Kuzey Afganistan Mezar Şerif e, bölgesinin e, işte bir çöllük e, bölgesi. Burasını e, Belh vilayetinin e, Şordepe denen e, ilçesinin evleri e, su altında kalmış ya da tamamen e, derya, e, Amu Derya dediğimiz e, nehir sular e, altında e, yutmuş e, köylere için, e, bu ahali için tahsis edilmiş. Onun için biz de bugün bu e, köy, e, yeni kurulacak köyü doğrusu denetlemeye geldik. İnşallah e, su e, kuyularımızı burada açacağız. Ondan sonra da e, evleri inşa edeceğiz ki inşallah burada yeni bir e, köy e, kurulmasına vesile olacağız sayelerinizde. E, bu köyün ismi de Taze Ümit ismiyle inşallah ismi gibi güzel bir yeni ümit, taze ümit olsun soydaşlarımız için. Bir de güzel tarafı da şu, e, bu kurulacak köy, yani bu ana e, yolun iki tarafına kurulacak ve e, öbür tarafı da e, şimdiki gördüğünüz yolda Özbekistan'a doğru gidiyor. Hayratan dediğimiz sınır bölgesindeki şehir ve bu tarafı da e, Mezar Şerif dediğimiz Belh vilayetine doğru gidiyor. Çok bir e, güzel bir yerleşim yeri olacak inşallah. E, hayırlı uğurlu etsin. E, Allah'ım ve tamamını erdirsin. Çok sağ olun.